Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bugün alışveriş yapacağız. Üst alış alışverişi. Ee, o zaman başlayalım. Evet, şimdi geldik ve bakıyoruz. İlk önce ben şuradaki gözlüklere bakacağım. <laughs> Çok komik oldu. Aa, bu güzelmiş. Yani biraz oldu sanki. Yani bunlar, buradaki gözlükleri sevmedim. Ha, çanta da varmış. Çantayı alacağım. Şu poşetiniz yok mu acaba? Yok maalesef. E ben aldıklarımı nereye koyacağım? Çok saçma ya. Aldıklarımı nereye koyacağım ben? Ee, neyse tamam. Peki. Şimdi burada yeni yeni üstler geldi galiba. Burada giyeceğim istediklerimi. Mesela bunu denemek istiyorum. Şurada arkada güzel bir üst var. Bunu kesinlikle deneyeceğim. Bakayım şuradan. Ee, bunu da deneyeyim. Başka. Aa, bu yağmur yağarken falan koşuya giderim. Ay. Ay nereye gittim? Hı. Evet tamam. Bu kadarını deneyeceğim. Şapka da alacağım. Onlara sonra bakacağım. Aa, burada böyle. Bunu da denerim. Bunu da denerim. Bir sürü üst deneyeceğim. Şimdi şunu şuraya koyalım. Ha, buraya oturalım. Ee, bir bunu deneyeceğim. Ay. Bir bunu deneyeceğim. Bir de bunu, bu ikisini deneyeceğim. Şapkamı da şuraya koyayım.
Evet. Nasıl? Bence güzel ya. Ben bunu sevdim. Ee, bana güzel geldi. Evet, bence de güzel. Yani. Mesela yağmur yağarken falan ben çünkü her gün e, koşuya çıkıyorum. Spor yapmadığım günler. Hmm, yani yağmur yağarsa böyle çıkarım. Hem çantası da var. Mavi mavi. Güzel bence. Ee, bunu bir düşüneceğim. Bu bir aklımızda dursun. Şimdi sıradaki üstümüzü giyinelim. Evet. Bu da evlilik. Yani bunu belki alırım ama çok içim ısınmadı. Bir terlikleri çok hoşuma gitti yani. Neyse, sıradaki üstümüzü giyinelim. Aa, bunu çok sevdim. Ay, çok güzel oldu. Siyah ve mor çok güzel uyuştu. Hem saçım mor, siyah yüz bence çok güzel. Bunu alacağım. Evet, bunu kesinlikle alıyorum. Ee, poşet olsaydı aldıklarımı onun içine koyacaktım. Mecbur elimde tutacağım. Ben sıradaki üstümüzü giyinelim. Bunu çok sevdim. Ay. Nasıl? Bence bu da çok güzel. Ya bayıldım ben buna da. Uf, bunu da alacağım. Hatta bunu kesin alacağım. Çok güzel. Deneyelim. Ya, bu da güzel. Biraz çantası sanki yukarıda kaldı gibi. Yani şöyle bir ikisini yan yana tutarsak. Yani bunu, bunu almayacağım. Bunu almayacağım. Ee, şunu alacağım. Bunu alsam mı ki bilmedim, bilemedim. Şöyle şuraya koyayım alacaklarımı. Bir de şuradan bir bakayım. Bunu da bir deneyeceğim. Bunu merak ettim. Bu evlilik üst galiba. Ha evet, bu evlilik üst. Ha, bunu da bilemedim. Bu da çok güzel oldu. Bu da çok güzel oldu ama bunu almayacağım. Bunu alayım ben. Evet. Evet, ben bunu alacağım.
Evet, bunları alıyorum. Ve peki. Hmm. Şunun içine koyamıyoruz. Ee, peki şimdi burada çanta var mı başka? Sadece bunlar var. Ee, yok, tamam. Burada da şapkalar var ama ben şuradaki şapkalar yeniyiz galiba. Bunları merak ettim. Mesela bu şapka çok güzelmiş. Bunu beğendim. Bunu böyle kampa giderken falan takarım. Evet, yani bunu sevdim. Bunu alayım. Şunu, bu bere. Bere, bere bana küçük geldi. Zaten berem var. Bu da bana küçük geldi. Ama bu çok güzelmiş. Ee, yok, bunu almayacağım. Aa, bu çok güzel <laughs> oldu. Ama resim şeyim yok işte. Tablom falan yok. Öyle olsa alırdım. O zaman bir şapka alacağız. Ve bir sürü de üst ve bir tane de şey. Çanta. Şöyle taşıyacağım. Poşet olmadığı için mecbur böyle. Kaç lira etti? Şuraya bırakın. Bir de poşetiniz olsa çok güzel olacaktı. Tıt. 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 İade edecek misiniz bir şeye? Ee, bakın. Yani iade edeceksiniz, hiç ödeme yapmadan alalım. Ödeme yapınca iade olmuyor. Yani benim müşterimin hepsi burada. Ay. Aa, bunu almayacaktım ben. Bunu niye aldım? Şey, bunu almayacağım bunu. Tamam. Ding. Evet. İade yaptı. Başka? Başka yok. <laughs> iki yüz on lira. O bayağı pahalı tutmuş. Ne, neyse şurada benim. Tamam. Teşekkürler. Yine bekleriz. Evet.
Evet, geldik. Ve geldik. Şimdi şapkalarımı şuraya koydum. Da burada. Çantamı da buraya koyacağım. Şimdi yeni üstlerim. Benim bir tane evlilik üstüm vardı. O da buydu. Ama şimdi bir tane daha aldım. Bunu giyeceğim. Şunları şöyle düzenleyelim. Bunu kışlığa koyacağım. Ee, bu bunu zaten ben bunu çok sevdim. Bunu her yere giderken giyeceğim. Bu acayip güzel. Ama işte koyamıyorum ortaya. Şurada dursun. Bunu da çok sevdim. Saçım mor olunca çok yakıştı. Mor siyah güzel oldu. Evet, düzenledim. Alışverişimiz e, bu kadardı. Arkadaşlar e, kanalıma abone olmayı unutmayın. Seviyorum. Hoşçakalın.